Canım, çok paran olsa ne yaparsın?
Heh. Koya ev yaptırırım.
Ya o kadar değil canım, çok paran var.
Ne kadar çok?
Öyle çok, bayağı çok, öyle düşün yani.
Bayağı mı çok? O zaman iki katlı ev yaptırırım.
Ya trilyonersin yani, hani parayı artık sayamıyorsun. Düşünsene Elon Musk gibi filan. Hani öyle düşün.
He. O zaman bahçeli ev yaptırırım.
Ay senin ruhu mu fakir düşünce.
Ne yapayım? Koyu mu alayım? Ne yapayım? Ben Kastamonluyum. Ben o evi koya yaptırırım.
Ha, yaptır.
Benim bakış açım bu yani.
Tamam yaptır, sen de rahatla ben de rahatlayayım. Sonra ne yaparsın?
Ben o yanına bir ev daha yaptırırım ama koya yaptırırım. Koyu alana kadar giderim.